Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türüdür. Her sekiz kadından birinin meme kanseri olduğu görülmektedir. Ancak bugün tıpta ilerlemiş teknikler sayesinde artık erken teşhis durumunda meme kanserinin yüzde yüz tedavi edildiğini bilmekteyiz. Ancak şu konulara da dikkat etmek gerekir. Biz artık biliyoruz ki genetik etkenlerin kanser gelişimine etkisi dışsal etkenlere göre çok daha azaldı. Genetik etkenler yüzde beş olarak kabul ediliyor ve bunun karşılığında artık dışsal etkenlerin yüzde doksan beşe ulaştığını görüyoruz. Burada neyi kastediyoruz? Burada mesela bir ailenin yaşam şekli, kişinin beslenme şekli. Ama tabii burada beslenme derken sadece soframıza koyduğumuz ve yediğimiz şeyleri izole olarak düşünmemeliyiz. Aslında burada bütün çevresel kirleticiler de devreye giriyor. Nasıl yani? Tarım ve hayvancılıkta kullanılan ilaçlar, suni gübrelerin kullanılması, pestisitlerin kullanılması, zirai gübrelerin güvenilirliği. Bunların her biri o besinlerin gelişimi sırasında besinin içine işlemekte ve ardından bizim bu besinleri alıp da tüketmemiz ve bizim bağırsak mikrobiyatamıza bu besinleri göndermemiz bizim genetik yapımızı değiştirmekte ve vücudumuzdaki tüm moleküllere kadar etki göstermektedir. O yüzden biz ne yiyorsak vücudumuz bunu gösterecektir. O yüzden lütfen paketli gıdalar tüketmeyelim. Lütfen kırmızı eti haftada iki kereden fazla tüketmeyelim. Beslenmemizin sıklıkla meyvelerden, sebzelerden zengin olmasına dikkat edelim. Ve bunun yanında eğer protein takviyesi, protein gıdasına dönüşeceğimiz zaman ne yapalım? Özellikle balık gıdasını kullanalım. Proteinimizi balıktan alalım. Bir miktarda yine tavuktan da alabiliriz. Bunun yanında, beslenmenin yanında alkol tüketmek yine meme kanseri insidansıyla, ortaya çıkışıyla bağlantılı olarak görülmektedir. Diğer yandan sigara tüketimi yine meme kanseri açısından risk oluşturmaktadır. Aynı zamanda Bebeklerimizin olması, olan bebeklerimizi annenin bol bol emzirmesi, annenin sağlığı açısından da çok avantaj sağlamakta ve yine meme kanseri insidansının, yani görülme ihtimalinin azalmasına neden olmaktadır. Aynı zamanda meme kanseri hormona bağımlı bir kanserdir. Dolayısıyla yumurtalıklarımızdan östrojen üretimi yanında yağ dokularımızdan da östrojen üretimi olmaktadır. Özellikle hormona duyarlı kanserlerin obez kişilerde, yani şişman kişilerde çok daha fazla karşımıza çıktığını görmekteyiz. Diğer yandan yaşam şekli çok önemli dedik. Hepimizin sağlıklı olmamız için fiziksel aktivite yapmamıza ihtiyaç vardır. Fiziksel aktiviteden ne kastediyoruz? Mesela haftada beş gün en az kırk beş elli dakikalık bir yürüyüş. Aynı zamanda vücudumuzda kas dokusu fazla olması lazım ki biz sağlıklı olalım. O yüzden güzel protein alacağız biraz önce bahsettiğimiz gibi ve bunun yanında haftada en azından üç gün en azından yirmi yirmi beş dakika kadar kaslarımızı çalıştıran egzersizler yapacağız. Bunun yanında stres çok önemli bir etki. Yine stres özellikle pek çok kanserin patogenezinde, yani epigenetik faktörlerin arasında bulunmakta. Dolayısıyla stresten uzaklaşma yolları bulacağız. Bunu herkes kendisine uygun bir yol bulabilir. Bu doğada yürüyüş olabilir. Bir başkası için bu meditasyon olabilir. Bir başkası için yoga yapmak olabilir. Bir başkası için de yaptığı ibadet olabilir. Yani her gün kişi kendisini rahatlatıcı bir takım faaliyetler içerisinde bulunması lazım. Bir tane canımız var. Bu bedene, zihne en iyi şekilde bakmamız lazım ve dolayısıyla kendimizi her türlü hastalığa ve kansere karşı korumamız lazım. iki bin dört yılında Dünya Sağlık Örgütü Ekim ayını Meme Bilinçlendirme ve Farkındalık Ayı olarak ilan etmiş. Erken tanı için gerekli başvuruları yapmaları öneriliyor ve bu tavsiye ediliyor. Bunun amacı erken tanıyla meme kanseri gibi çok yüksek oranda maalesef ölüme sebep olabilecek bir kanserin kolaylıkla üstesinden gelinebileceği gerçeği.